Ülke ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü ekonomi harbiden çok kötü olmaya başladı. Enflasyonu indirecekler dediler. Hiç aslı yok. Bence yalan söylüyorlar. Yani bu durumdan dolayı üzgünüz. Yani milletimiz aç geziyor, sefil geziyor vallahi. Bir şey alamıyoruz yani genç yaşımızda. Gençlerle ilgili bir proje yapsalar ve indirim falan olsa öğrencilere falan çok güzel olur. Lakin hiçbir şey yapmıyorlar.
Son gelen zamlardan sonra şikayetçi olduğun ürün nedir?
Yani telefon olsun yani kimin hayali değil ki mesela bir iPhone kullansan veyahut da başka bir marka kullansan kimin hayali değil ki? Ya nasıl diyeyim, bir tişört olmuş mesela, bir marka alıyorsun altı yüz yedi yüz lira bir para. Bir pantolon alıyorsun sekiz yüz dokuz yüz lira para. Almışken iyisini alayım diyorsun. Bazı şeylerden geri kalmayayım diyorsun ama dediğim gibi yani çok kötü durumdayız yani bence. Yani düzelmemiz lazım. Lakin nasıl olacak onu da hiç bilmiyorum yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum, Melikgazi'de yaşıyorum.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi iyi, hizmetlerini iyi yapıyorlar yani, memnunuz. Doğruyu söylemek gerekirse iyi bakıyorlar yani. Çevreye, düzene bakıyorlar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musun?
Ya memnunum yani. Benim onlarla bir işim yok ama memnunum yani dediğim gibi.
Peki Melikgazi'ye ne yapılmasını isterdin?
Vallahi şöyle bir yakınlara bir havuz bu sıcak ayında. Bir güzel olurdu yani. Veyahut da halı saha falan. Vardı, halı saha top oynuyorduk. Kapattılar yani. Alparslan'ın o taraflarda. Bilmiyorum artık ne yaparlarsa.